Merhaba arkadaşlar, MetsPlay kanalına tekrardan hoş geldiniz. Geçtiğimiz yirmi yedi Ekim içerisinde gerçekleşen PlayStation State of Play sunumunu izledim. Doğruyu söylemek gerekirse çok eğlendiğim bir yayın olmadı. Ama yayınlanan bir fragman beni çok mutlu etti doğrusu. Five Nights at Freddy's Security Breach. İlk öncelikle oyunun çıkış tarihi belli oldu. on altı Aralık'ta oyun çıkmış olacak. Peki bizi neler bekliyor? Zaten bildiğiniz üzere Security Breach'in önceden fragmanları paylaşılmıştı birkaç tane. Ama bu muhtemelen oyun çıkmadan önceki son paylaşılan fragman olacak. İlk öncelikle oyunun görünüşünü ele almak istiyorum. Eski FNAF oyuncuları fark etmiştir ki bu oyun serideki diğer oyunlara göre daha değişik gözüküyor. En önemli olay ise bir FNAF oyununda yürüme olması. Yani gerçekten önemli değişiklik bu olabilir, yürümek. Onun dışında grafikler fena değil. Ne kadar yeni nesil olmasa da diğer FNAF oyunlarından çok çok daha iyi grafiklere sahip. Zaten Help Wanted'ı saymazsak bütün oyunlar iki boyutlu. Oyunun konusu ise fragmandan gördüğümüz kadarıyla şöyle. Biz Gregory adında bir çocuğuz ve A V M'de kapalı kalıyoruz. Bu arada A V M dediğim direkt robotların A V M'si. Yani robotlara özel yapılmış bir A V M. Bizim amacımız da saat altıya kadar buradan çıkmak. Ben aslında şu konuyu merak ediyorum. Oyunda yine altı gece olacak mı? Yoksa hikaye tek gecede mi geçecek? Eğer tek gece geçerse hikaye için daha uyumlu olacağını düşünüyorum. Karakterler olarak da Glamrock Chica, Montgomery Gator, Roxanna Wolf, Vanny, bu arada Vanny'nin kendisi robot değil, kostüm giyen bir insan, haberiniz olsun. Ve klasik olarak Freddy Fazbear. Daha birkaç kişi daha var. Ama ben size sadece ana kadroyu saydım. Ve galiba oyunda Freddy bizimle takım olacak. Her fragmanda Freddy'nin bize yardım ettiğini gördük. Son yayınlanan fragmanda ise Freddy'nin içine bilindiğini gördük. Eğer önceden gören olduysa zaten Security Breach'e özel bir figür yapılmıştı. Ve bu figürde Freddy'nin içine binen Gregory'yi görüyorduk. Ama bir yandan da merak etmiyor değilim. Diğer robotları Vanny adlı yeni tipin canlandırdığını varsayıyorum. Ve ama neden Freddy'nin yardımsever olduğunu anlamıyorum. Böyle anlatınca Freddy'yi istemiyor gibi gözükmüş olabilirim. Yanlış anlamayın. Tam tersi böyle bir oyunda dört tane korkunç robotun yanında birisinin benimle takım olması gerçekten çok iyi bir durum. Bir de A V M'nin içi hakkında konuşmak istiyorum. Fragmanların çoğunda A V M ile ilgili gerçekten çok değişik mekanlar gördük. Yarış pisti, oyun alanı, hatta eski oyundan tanıdığımız robotların, karakterlerin eşyalarını sergileyen bir alan gördük. Ve sanırım bütün robotların A V M'de bölgeleri olacak gibi geldi bana. Yayınlanan fragmanların birinde birkaç saniyeliğine Chica'nın kendi alanında gösteri yaptığını gördük. Tabii bu başka bir neden de olabilir. Ben açıkçası A V M'nin her yerini merak ediyorum. Hepsini gezeceğimi de düşünüyorum.
Oyunun çıkmasına az bir süre kaldı. Bu sebeple başka bir fragman yayınlamayacaklarını düşünüyorum. on altı Aralık'ta çıkacak olan Security Breach'i merakla bekliyorum. Zaten sanırım iki bin yirmi birde en çok beklediğim oyun bu oldu. Böyle videoların daha fazla gelmesi için like atıp abone olursanız çok sevinirim. Şimdilik görüşmek üzere. Hoşça kalın. Kendinize iyi bakın.